Yüce Rabbimin selamı, rahmeti, mağfireti, bereketi, hidayeti cümle ümmeti Muhammed'in ve bizlerin de üzerine olsun. Şöyle güçlü yapın ya. Bir amin deyin ya böyle güçlü. Biz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin neferleri değil miyiz? Kadın erkek fark eder mi? Etmez. Hepimiz Resulullah deyince akan sular durur. İnşallah öyle olacak. Habibi Muhammed Mustafa ömrünün sonuna kadar ne istediyse ümmeti Muhammed için istedi. Ümmet için istedi. İnşallah anlatacağım. Bir akşam sohbetimizde burada Medine'de yine oturacağız. Bu halıların üzerinde Resulullah anlatacağız inşallah. Bugün Bulut Mescidindeyiz. Gamame. Bizim anlayacağımız dilde Bulut Mescidi. Neden burası Bulut Mescidi? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz öncelikle cuma namazlarını zaman zaman burada kıldırırdı. Bir gün Medine kuraklık içerisinde su yok. Ey Allah'ın Resulü, susuzuz. Bir dua etsek de duamız kabul olsa da bir su yağsa. Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bu mescidin yerinde ellerini açtı. Ey Rabbim dedi, bizi susuz koyma. Ve dua etti. Hani yağmur duası da ondan sonra hayatımıza girmiştir. Zaman zaman böyle duyuyoruz. İşte hocalarımız yağmur duasına çıkıyor ve isminin Bulut Mescidi olması da caminin üst yapısı uzaktan baktığımızda bulut havası veriyor böyle. Küme küme bir şey vermişler. Yine burayı da Osmanlı ecdadımızın eseri. Zaten belli olmuyor mu yapıtlardan? Şimdi onarım yaptılar. Yine Türkler yaptı onarımını. Allah emek verenlerden razı olsun. Burada dua. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin duasını yapalım mı?
Evet.
Amin.
Amin.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin. La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin. La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin. Estağfirullah, estağfirullah, estağfirullah. Bi ni'meti şükren daima lilhamdülillah. Ya Rabbim, ümmetimi birbirine sevdir.
Ya Rabbim, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin burada yapmış olduğu bu duasına mazhar olmayı bizlere nasip eyle. Allah'ım, ümmetimin kalbinde birbirlerine karşı kötülüğü kaldır. Allah'ım, Resul-i Kibriya'nın buyurduğu gibi ümmetimin kalplerini birbirine bağla Allah'ım.
Amin.
Ya Rabbim, ümmetimi birbirine sevdir ve birbirlerine nefret ettirme. Onları birbirlerine düşman eyleme ya Rabbim. Allah'ım, Efendimizin bu güzel duasına mazhar olmayı bizlere nasip eyle. Ya Rabbim, bu GAMAME Mescidinde yapılmış olan bütün duaların yüzü suyu hürmetine, Ebu Bekir'inin, Ömer'inin, Osman'ın, Ali'nin yüzü suyu hürmetine, başta Kur'an-ı Azimüşşan'ın yüzü suyu hürmetine ve dahi senin rızan üzere elimizi açtık sana yalvarıyoruz Allah'ım. Burada yapılan dualara bizi de mazhar eyle. Buradaki duaların sırlarıyla bizleri de buluştur ya Rabbim. Aklımızdan, fikrimizden, kalbimizden, dilimizden kötü kelamları, gıybeti, fitneyi, söz taşımayı, dedikoduyu kaldır ya Rabbim. Nefsimizle bizi imtihan etme ya Rabbim. Nefsimizin kölesi etme ya Rabbim. Şeytan-ı lainin bize güzelleştirmiş olduğu yollara bizi düşürme ya Rabbim. Allah'ım burada hep birlikte Estağfirullah, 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 el azim ve etubu ileyh dedik ya Rabbim. Bütün günahlarımıza pişmanlık duyuyoruz ya Rabbim. Bilerek bilmeyerek işlediğimiz bütün günahlardan sana sığınırız. Sen affetmeyi, bağışlamayı seviyorsun. Sen buyuruyorsun ki kulum bana bir adım gelse ben onlarca adım giderim. Burada sana geldik ya Rabbim. Bizi kucakla, bizi bağışla Allah'ım. Bize merhamet eyle ya Rabbim. Bizi buralarda eli boş dönenlerden eyleme Allah'ım.
Amin.
Bizi buralardan duası kabulmüş olarak Mekke'ye gönder ya Rabbim.
Amin.
Allah'ım biraz sonra Ravza-i Mutahhara'nın yanından geçeceğiz, Efendimizin evinin yanından. Selamlayacağız onları. Allah'ım bu selamı bize mübarek kıl. Habibi Muhammed Mustafa'nın şefaatine nail olacak oradan geçerken duamızı içimizden yapacağız ve şimdiden yapıyoruz Allah'ım. Selamlamada yapacağımız duaları dergahında kabul eyle. Bizi buraların sırrıyla müjdele. Buraların kıymetini bilenlerden ve buraya gelip de zamanlarını boş geçirenlerden eyleme bizi ya Rabbi. Amin, amin, amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.
Hocam bitireyim.